Pandemi sürecine rağmen görüyorum ki salonumuzda olmuş. Hepinize teşekkür ediyorum. İl başkanımıza da teşekkür ediyoruz bu arada. Biz bu parti yüz elli üç kişiyle kurduk arkadaşlar. yüz elli üç kişi bir olduk, bir fidanın tohumunu attık, çınar tohumunu attık. İnşallah bir olacağız, bin olacağız, yüz binler olup milyonlar olacağız. Bu kapımıza asla ve kata kibir ve kendini beğenmişlik girmeyecek. Bir olacağız, herkese kucak açacağız. Bizim düsturumuz Hazreti Mevlana düsturudur. Bizim düsturumuz Hacı Bektaş Veli düsturudur. Onun için arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Bir olacağız, kırgınlıklar olmayacak. Biz büyük bir aile olma yolunda gidiyoruz. Hiç kimse kusura bakmasın, bu parti Ahmet'in, Mehmet'in, Sadullah'ın partisi değil. Bu parti hepimizin partisi. Onun için de el ele vereceğiz. Daha güçlü günler için birlikte çalışacağız. Ben inanıyorum ki Kahramanmaraş, nasıl ki ilçemizin ismi on iki Şubat ilçesi, on iki Şubat ruhuyla Kahramanmaraş'ı da Türkiye'de örnek bir şehir yapacağız. İnşallah Türkiye'de lider bir seçimlerde hissettirecek kendini aldığımız oylarla. Onun için hepinize teşekkür ediyorum. Bizleri ağırladınız. Bu arada bana burada mihmandarlık görevi yapan sevgili ilçe başkanımız Latif Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Hayırlı kongrelerimiz olsun. İnşallah bundan sonra nice kongrelerde şölen havasında, bayram havasında görüşmek dileğiyle.